lazım. Mana bu şekilde birinci dereceden ehemmiyete sahip. Şu kadar ki Cenab-ı Hak dedi ki اِذَا قُرِئَ عَلَيْكُمُ الْقُرْآنُ Size Kur'an okunduğu zaman فَاسْتَمِعُوا لَهُ Ona kulak verin. Bu normal dinlemeye girer. Ama burada bırakmadı Cenab-ı Hak, devamında dedi ki وَاَنْصِتُوا Ve insat edin. İnsat ne demek? Ben insatı öğrencilere şöyle tarif ediyorum. Biz şimdi radyo dinlediğimiz zaman veya bir şey dinlediğimiz zaman eğer normal dinliyorsak şöyle o çalar durur, biz de dinleriz. Ama çok dikkatli dinliyorsak biri bir şey yapacaksa eğer şu hareketimizle ona mesaj veririz. Yani bana müdahale etme, şu anda dikkat durumundayım söylenene. İşte insat bu. Arapçada nasata lehu demek, yani sadece dinlemek değil, kulak vermek değil, manaya odaklanmak, manaya dikkat kesilmek. Demek ki Allah Azze ve Celle sadece okurken değil, okunanı dinlerken bile mananın kaçırılmaması için duymanın yanı sıra insatı da emretti. İstemi'u lehu ve ensitu. Şu halde birileri dese ki okumanız Kur'an-ı Kerim'i kafidir, anlamanıza gerek yok. Aynı Yahudi alimlerinin Yahudi milletine ya biz okuyoruz zaten mabette kitabı. Sabah akşam bu bizim işimiz. Biz size yapmanız gerekenleri buradan söyleyiveriyoruz. Sizin ayrıca okumanıza gerek yok demeleri ne kadar onlar ile kitabın arasını ayırmaya yönelik ve kitabı kendi tek ellerine almak ise ki Allah Azze ve Celle dedi وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ اِلَّا اَمَانِيَّ. Bunlar ümmiler var aralarında, kitabı bilmiyorlar. Sadece bildikleri emaniden, yani hurafelerden, kuruntulardan ibaret. Bu okuyan kesim dinin rantını ele geçirerek ve yönetimini ele geçirerek onlara hükmetmişler. Onlara bazı kuruntular ile onları oyalıyor. Ellerindeki mallarına, mülklerine göz dikiyorlar. Böyle bir parazit ilişki kurulmuş. Halbuki Allah Azze ve Celle bu girdiği zaman başta Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme emrettiği her ayette bizim müfessirlerimiz diyorlar ki özelde ona, genelde onun şahsında hepimize Cenab-ı Hak emrediyor. Yani Allah Azze ve Celle Kur'an'a uyun dediği zaman ittebi' mâ uhiye ileyke min rabbik, Rabbinden sana vahyedilene uy diye sadece Resulullah'a uymasını değil, Resulullah'la birlikte onun etrafına ulaştırdığı ve etrafından da peyderpey, dalga dalga bugünlere kadar uzayan ve bize kadar gelen bu sistem için, yayılım içerisinde hepimiz buna muhatap olduk. O yüzden Resulullah dedi ki لِاُنْذِرَكُمْ bihi, sizi onunla uyarayım وَمَنْ بَلَغ ve her kime ulaşırsa.